4 Mayıs 2020 Pazartesi sabahından hepinize günaydın. Hatice Bay. Bu sabah sizlerle 1898-1956 yılları arasında yaşamış Alman, şair, tiyatro yazarı ve yönetmeni Bertolt Brecht'in Okumuş Bir İşçi Soruyor isimli şiirini paylaşmak istiyorum. 20. yüzyıl Alman şiirinin ve tiyatrosunun en önemli isimleri arasında kabul edilen Brecht'in eserleri, uluslararası alanda da saygıyla kabul görmüş ve ödüllendirilmiştir. Yedi kapılı tep şehrini kuran kim? Kitaplar yalnız kralların adını yazar. Yoksa kayaları taşıyan krallar mı? Bir de Babil varmış boyuna yıkılan. Kim yapmış Babil'i her seferinde? Yapı işçileri Hangi evinde oturmuşlar altınlar içinde yüzen limanın? Ne oldular dersin duvarcılar Çin setli bitince? Yüce Roma'da zafer anıtı ne kadar çok. Kimlerdir acaba bu anıtları dikenler? Sezar, kimleri yendi de kazandı bu zaferleri? Yok muydu saraylardan başka oturacak yer dillere destan olmuş koca Bizans'ta? Atlantik'te o masallar ülkesinde bile boğulurken insanlar uluyan denizde bir gece yarısı bağırıp imdat istedilerdi kölelerinden. Hindistan'ı nasıl aldıydı tüysüz İskender? Tek başına mı aldıydı orayı? Nasıl yendiydi Galyalıları Sezar? E bir aşçı olsun yok muydu yanında? İspanyalı Filip ağladı derler batınca tekmil filosu. Ondan başkası ağlamadı mı? Yedi yıl savaşını ikinci Frederick kazanmış. Yok muydu ondan başka kazanan? Kitapların her sayfasında bir zafer yazılı. Ama pişiren kim zafer aşını? Her adımda fırt demiş fırlamış bir büyük adam. Ama ödeyen kimler harcanan paraları? İşte bir sürü olay sana ve bir sürü soru. Evet arkadaşlar, 1 Mayıs'ın işçi bayramı, emekçilerin bayramı olarak kutlandığı dünyada Brecht'in satırları ortaya çıkan her içteki emeğin nasıl bir bütün olduğunu anlamlı şekilde dile getirmiştir. Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor sevgilerimle.